En son baktığında sen anan olacaksın ya. Yani başkası değil. Anan çok pardon. Efendim Nazlı. Ne haber kankacığım? Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla. Kimle? Aykut'la ha ha. O kim? Nazım ben sonra arayayım mı seni? Nerede oturuyorsunuz? Tamam sonra ararım hadi görüşürüz. Ne zaman? Kusura bakma ne diyordun? Şey diyorum yani, Her baktığında herkes ana, anan aslında. Ama herkes anasından anan kuzusu Anasın gibi ananas. Efendim Nazlı? Hangi Aykut? Nazlıcım şimdi müsait değil de sonra konuşalım olur mu? Anlatabildim sen ananla ananas gibisin ya aslında yani. Temelde o. Yani kapatayım da. <laughs> yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin için. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim? Biz tanıyoruz mu? Nasıl canım? Akşam anlatacağım. Lan bu sabret lan sabret lan gidip bu. İnsan mı? Şuna bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey yapar. Efendim? Soldaki aynı kadın. Ha sakallı olan. E, anasının anıymış yani sonunda anası.